Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Diablo videosuna hoş geldiniz. Dün Diablo 4 ikinci sezon bilgiler diye video paylaştım. Bu videomuz ise ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Diablo 4 ikinci sezonda bayağı değişiklikler var ve o konuda sizleri bilgilendirmek istiyorum. O yüzden böyle video çekiyorum. Daha fazla Diablo 4 bilgi ve videosu için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Klanı kurdum arkadaşlar. Eğer istek atarsanız, klana katılmak isterseniz istek atın, ben isteklerinizi kabul ederim. Bu arada eğer gelirseniz nerede o? Hah, burada. Şuradaki etkinliği oynayanlar yapmıştır illaki. Bir 3 kişi lazım en azından 50 kan istediği için. 3 kişi böyle şurayı hızlıca döndüğü zaman gerçekten inanılmaz item ve inanılmaz X geliyor arkadaşlar. Klana gelirseniz beraber yaparız. Beraber oynarız. Şimdi ilk söyleyeceğim şey arkadaşlar büyüleme. Büyüleme ile alakalı bir değişiklik var arkadaşlar. Eskiden şu malzeme ve bu malzemeyi istiyordu. Artık bitki de istiyor arkadaşlar. İtemi büyülerken bitki istiyor. O yüzden artık şehirde değil de haritada gezerken bitkileri toplayın. Size tavsiyem bu. Çünkü istiyor yani, büyülerken istiyor. Büyüleyemiyoruz. 100 level olduğunuz zaman ve bitki olmadığı zaman gerçekten böyle kalırsınız. Bir şey yapamazsınız. Sonra 100 levelsiniz, bitki toplamaya uğraşırsınız artık. O yüzden haritada gezerken bitkileri toplayın. Şimdi derseniz bitkileri nereden çok düşer? Nerede daha çok elde ederiz derseniz de onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi eskiden haritada etkinlikler oluyordu arkadaşlar. O etkinliklerden artık bitkiler yoğunlukla düşüyor. Genellikle bitki düşüyor ve şu ağaç yaptığınız zaman ağaçtan da güzel miktarda bitkiler düşüyor arkadaşlar. Hani o yüzden haritada gezerken önünüze etkinlik falan denk gelirse hemen yapıverin. Bitkiler için önemli. Çünkü item büyülemek gerçekten önemli. Hani onu söyleyeyim. Hani ilk söyleyeceğim bu. İkinci söyleyeceğim ise şu arkadaşlar. Artık elmaslar, yani elmaslar, aynen elmaslar ya da mücevheratlar artık bu şekilde parça halinde çantamıza ekleniyor. Buraya eskiden şuraya ekleniyordu. Özür dilerim. Buraya direkt geliyordu. Artık buraya ekleniyor arkadaşlar.
Bu güzel olmuş. Yani bu mantığı sevdim. En azından mantıklı bir şey yapmışlar. Bunu geliyorsunuz mücevherciye, tamam mı? Burada üretebiliyorsunuz. Şurada zaten bak 73 tane en küçük parçası var. Bu şekilde ürete ürete bir üst kademesini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani burada ürettiğinizde buraya düşüyor ve çantanızda kalıyor. Haberiniz olsun. Hani aslında şu kuyumculuk konusunda gerçekten güzel düşünmüşler. Hani bu iyi olmuş. O yüzden mük. Güzel yani. Sevdim bunu. Şimdi ikinci olarak şey var arkadaşlar. Dünya boss'u. Dünya boss'u var. Şey ismi Altın Lanetli Avarist. Dünya boss'unu keserken kestikten sonra etrafta şey olabilir. Loot goblinleri oluyor arkadaşlar. 2-3 tane. Şansınıza olabilir. Olduğu zaman onları kaçırmayın. Size tavsiye ederim. Kaçırmayın yani. Ve ekstradan kan hasatı etkinliğindeki şu büyük slotlar, büyük abilerimiz var ya, yapanlar için söylüyorum, bilenler için söylüyorum. Onlar kabus zindanı ve boss kestikten sonra, dünya boss kestikten sonra çıkabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ekstradan kabus zindanına şöyle ışınlandığımız zaman tab direkt içine ışınlıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani eskiden önüne ışınlıyordu. Şimdi direkt içine ışınlıyor. Zaten gelen güncellemede bu yazıyordu. Bunu da yine söyleyeyim. Bir de ekstradan kabus zindanları değişmiş. Onu söyleyebilirim. Mesela böyle bir kabus zindanını ben daha önce yapmadım. Hani önceki sezon yapmadım. Da lanetlendi şaka gibi ya. Yani kabus zindanı değişiyor ve bunu bırakalım. Şimdi şöyle bir şey de yapmışlar arkadaşlar. Kabus zindanı hiç yapmayın. Tamam mı? Direkt ilerleyin. Bu da bayağı büyükmüş ha. Şunları keselim hızlıca. Bu arada biraz hasta gibiyim.
Bak normalde kaya gibi bir şey vardı. Normalde kabus zindanları işte o 3 tane kayayı kes, ondan sonra şeye git derdi. Artık şey olabiliyor. İnşallah çıkışa doğru gidiyorumdur inşallah. Yok, gitmiyorum.
I need more time.
Yalnız bu build gelecek arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Şöyle gitsek. Bir şey değil mi? Şu aşağıya gideceğim. Hala aşağıya gideceğim. Aynen bak. Hislerimde yanılmam. Böyle geliyorsunuz, tamam mı? Oğlum. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Oha. Neyse dur. Tamam, asıl konumuza dönelim. Şunu bir ver. Hah. Bakın. Şimdi bu kabus zindanını ben hiçbir şey yapmadım. Dümdüz geldim. Direkt finale geldim arkadaşlar. Hani isterseniz mobları kesebilirsiniz. İsterseniz direkt finale de gelebilirsiniz. Hani zaten kabus zindanının amacı X kasmak. X kasmam ben 100 levelim sadece mühür kasacağım derseniz de bu şekilde şey yapabilirsiniz. Kabus zindanlarını yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hani ekstra bir şey şu anlık yok. Oldukça sizlere bilgi videosu gelecek arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Tamamdır. Şu panoya gidelim hatta. Hani şu panoyu da söyleyeyim. Yani panonun ekstra bir şeyi yok arkadaşlar. Öyle item düşüyor. Bitki düşüyor. Ekstra bir şey dediğim gibi yok. Şunu da alayım hatta sizlerle beraber. Bir tane şu yüzük mesela. Şöyle alıyorsunuz yüzüğü. Tamam. Bu. Bu kadar. İtem düşüyor. Hani dediğim gibi gerçekten ekstra bir şey yok. Bence hani bu panoyu şey yapsalar daha iyi olurmuş. Örnek veriyorum. Bir kan toplayıp öyle satın alsak daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Hani tamam, şurada şu bölgede kan etkinlik yaptıkça bura yükseliyor. Tamam, aynı mantık ama böyle biraz daha zorlaştırabilirlerdi bence. Ama neyse, en azından değişiklik değişikliktir.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada bu build gelecek. Boss'u nasıl yok ettim gördünüz. Hakikaten yok oldu. Ben bile şaşırdım yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.